Merhaba sevgili arkadaşlar. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. Sınıf soru bankamızın 79 ve 80. sayfalarında bulunan analitik düzlem test 3'ü çözeceğiz. Birinci sorumuzda AC'nin 3 katı BC'nin 4 katı olarak verilmiş. Bu tür eşitliklerde ters katsayıdan yararlanarak AC'ye 4K, BC'ye 3K diyebiliriz. Bakın BC kısmı şurası, bu 3K'ya eşitmiş. AC dediğimiz kısım bunun tamamı ve bunun da 4K olması gerekiyor. 3K BC kısmındaysa o zaman AB kısmına 1K kalacak. Şimdi A'dan B'ye doğru 1K'lık mesafede 3'ten eksi 2'ye inmiş. Yani 5 birimlik azalma var. 1K'da 5 azalıyorsa B'den C'ye 3K'lık mesafe olduğundan bunun 3 katı kadar yani 15 birimlik azalma olması lazım. Eksi 2'den 15 çıkarırsam eksi 17 olur. C noktasının apsisi eksi 17. Şimdi aynısını ordinatlar için yapalım. A'dan B'ye doğru 1K'da ordinat değeri eksi 1'den 5'e çıkmış. 6 birimlik bir artış var. 1K'da 6 artıyorsa B'den C'ye 3K'lık bir mesafe var. O zaman 3K'da ne kadar artar? Bunun 3 katı kadar yani 18 artar. Zaten 5 birimdi. 18 artırırsam o da 23 olur. Dolayısıyla C noktasının koordinatları eksi 17,23 olacak. Doğru cevap A şıkkı olmalı. İkinci soruda koordinat sisteminde AC BC'nin 3 katı. O zaman BC'ye 1K dersem AC'nin tamamı 3K. O halde AB'ye kalan 2K olur. Burada dikkat edelim arkadaşlar. AC kısmına 3K vermiş. Tamamı 3K ise AB'ye 2K kalacak. C, X, Y'nin C noktasının XY olduğu söylenmiş. Buna göre X çarpı Y çarpımı sorulmuş. A noktasının apsisi 0 iken B noktası 3. 2K'da 3 birim artıyorsa 1K'da 1,5 artar. O zaman C noktası 3 birime 1,5 eklersek 4,5 yani 9,9 bölü 2 olur. Ordinatlara bakalım. 4'ten 0'a düşmüş. 4 birim azalmış 2K'da. O zaman 1K'da 2 azalması lazım. 0'dan 2 azaltırsam eksi 2 olur. Y'nin de eksi 2 olduğunu buradan bulduk. Şimdi bizden x çarpı y çarpımı istenmiş. 9 bölü 2 ile eksi 2'yi çarptığımızda cevap eksi 9 olur. Üçüncü soruda ABCD paralel kenar EB AE'nin 2 katı. AE'ye 1K dersem EB 2K olacak.
BF FC'ye eşit C köşesinin koordinatlarının hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A'dan E'ye 1K var. 1K'da eksi 3'ten 1'e çıkmış. 4 artmış. 1K'da 4 artıyorsa 2K'da 8 artar. 1'e 8 eklediğimizde B'nin apsisi 9 olacak. Ordinata bakalım. Ordinatı 2 iken 5'e çıkmış. 3 artmış. 1K'da 3 artıyorsa 2K'da 6 artar. 5'e 6 eklersek 11 olur. Şimdi F noktası C ve B'nin orta noktası olduğuna göre 9 ile X'in toplamının yarısının 12 olması lazım. 9 artı X bölü 2 eşittir 12 olacak. Buradan içler dışlardan 9 artı X eşittir 24. Buradan da X eşittir 15 olmalı. Aynı şeyi ordinat için uygulayalım. 11 ile Y'nin toplamının yarısı 15'i vermesi lazım. 11 artı Y bölü 2 eşittir 15. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 11 artı Y eşittir 30. Buradan da Y 19 olur. Zaten bizden istenen x virgül y koordinatlarıydı. X'i 15, y'yi 19 bulduk. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olacak. Dördüncü soruda koordinat sisteminde verilenlere göre ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar üçgenin alanını bulmak için bu üçgenin bir tabanı ve buna ait olan bir yüksekliğini biliyor olmamız lazım. BC kenarının 1,0 ve 5,0 arasında ordinat değerleri zaten aynı olduğu için direkt olarak apsisler farkına bakmak uzunluğu bulmak için yeterli. Burada birinin apsisi 1, diğeri de 5. 1 ile 5 arasındaki fark 4 birim. BC uzunluğu 4 birim. Buna ait olan yükseklik A noktasından çizilen şu dikmedir. Ve bu dikme A noktasının ordinatıdır arkadaşlar. O da 4 birim olarak verilmiş. Üçgenin tabanı 4, buna ait yüksekliği 4 çarpar 2'ye bölersek bu üçgenin alanı 8 birim kare olur. Beşinci soruda aşağıdaki analitik düzlemde ABC noktaları verilmiş. Buna göre AOBC dörtgeninin alanı kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada AOBC dörtgeni alanı direkt olarak hesaplayabileceğimiz türden kolay bir şekle sahip değil. Bu nedenle dikdörtgenin tamamının alanını bulsak ve bunun içinden şu iki tane beyaz üçgenin alanını çıkarsak daha kolay bir alan hesabı yaparız. C noktası eksi 5'e 5 koordinatlarına sahip olduğuna göre bu C noktasından şöyle tabana bir dikme çizersek eğer o dikmenin şuradan ayırdığı h diyelim hatta şu noktaya, bunun 5 olduğunu söyleyebilirim. C'nin apsisi eksi 5 olduğu için bu 5. A noktasının eksi 7 olması için de AH uzunluğu 2. Dolayısıyla burası da 2 olacak. C'nin ordinatı da 5. Demek ki yüksekliğimiz 5. Yani şunun tamamı 5 olacak. OB 3 olduğuna göre burası da 2 olmalı. Şunun 5 olduğunu biliyoruz. Yine bunun 5 olduğunu bulduk. Şimdi büyük şeklimiz dikdörtgen. Dikdörtgenin dik kenarlarından biri 7, diğeri 5. 7 çarpı 5 35 birim kare büyük şeklin alanı.
Üçgenlerin alanlarını hesaplayalım. Bakın buradaki üçgenin alanı 5 çarpı 2 bölü 2'den 5 birim kare. Yüksekliği 5, tabanı da 2 birim olarak alırsak 5 çarpı 2 bölü 2'den 5. Diğer üçgene bakarsak bunun da tabanı 2, yüksekliği 5 alırsak 5 çarpı 2 bölü 2'den bu da 5 birim kare. Öyleyse 35 birim kareden toplamda bir 5 buradan bir de diğerinden toplam 10 birimi çıkardığımda taralı bölgenin alanı 25 birim kare olarak bulunur. 6. soruda A eksi 1'e 5 ve B eksi 3'e 9 noktalarında bekleyen Irmak ve Mert aynı doğrultu ve yönde koşuya çıkıyorlar. Aynı doğrultu ve yönde arkadaşlar. Şimdi bunu canlandırmak için şöyle koordinat sistemini bir oluşturalım. X eksenimiz ve bu da Y eksenimiz olsun. Eksi 1'e 5 noktamız şurada bir yerde olacak. İkinci bölgede A noktası eksi 1,5. B noktamız da eksi 3'e 9. Apsisi eksi 3, ordinatı 9 olacak. O da şöyle bir nokta, B noktası. Şimdi bu iki noktada bulunan Irmak ve Mert aynı doğrultu ve yönde koşuya çıkıyorlar. A noktasından çıkan Irmak hızı 3V. A'dan Irmak çıkıyor arkadaşlar. Hızı 3V'lik olacak. B noktasından çıkan Mert'in hızı da 2V olarak verilmiş. Irmak Mert'i aynı doğrultu üzerindeki C noktasında yakaladığına göre C noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Şimdi burada şunu düşünebiliriz. A'dan çıkan Irmak'ın hızı daha fazla olduğuna göre demek ki bu doğrultunun koşu yönü şöyle olması lazım. Şu şekilde olması lazım. Irmak daha hızlı olduğundan Irmak Mert'i yakalayacak. Nerede yakalamış olsun? Diyelim ki şuralarda bir yerdeki bir C noktasında yakalamış olsun. Bunun koordinatlarını bulmamızı istiyor. Bir kere Irmak'ın hızı 3V, Mert'in hızı 2V. Bunlar aynı anda koşuya çıktıklarına göre ve aynı anda C noktasında bulunduklarına göre gittikleri yolların oranı hızların oranına eşit olmak zorunda. Süreler aynı olduğu için hatırlayalım bu arada formülümüzü. Yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz buydu. O zaman bunların hızlarının oranı yollarının oranına eşittir. Çünkü zamanları aynı. Aynı zaman dilimi içerisinde hızlar oranı yollar oranına eşit olmak zorunda. Böylece Irmak'ın 3V kadar hızı burada koştuğu mesafenin 3K kadar olmasını gerektirirse Mert'in 2V hızından dolayı onun gittiği yolunda 2K olduğunu söyleyebilirim. Buradan AB 1K, BC'ye 2K diyebiliriz. Şimdi A noktası ile B noktası arasında apsis değeri eksi 1 iken eksi 3 olmuş. 2 birim azalmış. 1K'da 2 azalıyorsa 2K'da 4 azalır. Eksi 3'ten 4 azaltırsak eksi 7 olur C'nin apsis değeri. Aynı şeyi ordinat için söyleyelim. 5 iken 9'a çıkmış, 4 artmış. 1K'da 4 artıyorsa 2K'da 8 artmalı. 9'un üzerine 8 eklersek bu da 17 olacak C'nin ordinatı. Şimdi koordinatlar toplamı istenmiş. Apsis eksi 7, ordinat 17. Bu ikisini topladığımızda doğru cevap 10 olur. Cevabımız B şıkkı olacak.
7. soruda ABCD kare C 5'e 8 olduğuna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar C noktası 5'e 8 koordinatlarına sahipse hemen şu C noktasından şöyle y eksenine bir dikme çizelim. Diğer taraftan B'ye ihtiyacımız olacağı için bir de oradan x eksenine dikme çizmiş olalım. Genelde böyle bir soru tarzı gördüğünüzde eşlik benzerlik konusunu devreye sokmanız gerekir arkadaşlar. Açıları isimlendirelim. Bakın alfa, beta diyelim bu açılara. Burası karenin bir kenar uzunluğu. Yine buralarda karenin kenar uzunlukları olduğu için birbirlerine eşit olacak. C'nin apsis değeri 5. O zaman bu uzunluk 5. Ordinat değeri 8 olduğu için şunun tamamı 8 olacak. Şimdi beta ile alfanın toplamı 90 derece. Üçgenin oradaki dik açı dışındaki iki açısı olduğu için toplamları 90. Şu açımız 90. O zaman buraya alfa, bu 90 olduğuna göre buraya beta kalacak. Yine burası 90, alfa, 90, beta. Sırasıyla yerleştirmiş olalım. Şimdi şu üçgenle bakın bu üçgenin, hatta bu üçgenin eş üçgenler olduğunu görebiliriz. Çünkü açılar tamamen aynı ve 90 derecelerin karşılarındaki kenarlar birbirlerine eşit. O halde beta'nın karşısı üstteki üçgende 5 birimse alttakinde beta'nın karşısı 5. Yine şu üçgende beta'nın karşısının 5 olması lazım. O zaman alfanın karşısına 3 kalacak bu toplamın 8 olması için. Diğerlerinde de 3 birim kalmak zorunda. O zaman B noktasının apsis değeri bakın 8 birim oldu. Ordinat değeri de 3 birim oldu. Dolayısıyla B'nin koordinatları 8'e 3 olmalı. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olacak. 8. soruda aşağıda dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeni verilmiştir. B 0'a eksi 2, D 0'a 8 olduğuna göre C noktasının koordinatlar çarpımı kaçtır? Arkadaşlar B noktası y ekseninin üzerinde olduğu için ordinat değeri OB uzunluğuna eşittir. OB 2 birim. D 0'a 8 olduğu için OD 8 birim olacak. Şimdi A açısı 90 derece dikdörtgenden dolayı O'nun da 90 olduğunu görüyoruz. Şimdi ABD üçgenine dikkat ederseniz eğer burada Öklit bağıntısı kullanılabilir. Dikten dik indiği için H kare P çarpı K. 2 ve 8'in çarpımı 16. Bu Öklit'ten H'ın karesine eşit olacağından H dediğimiz uzunluk 4 birim olmalı. Buradan dik kenarlar 4'e 8 olduğuna göre hipotenüs 4 kök 5 olacak. Yine dik kenarlar ABO üçgeninde 2 ve 4 olduğuna göre hipotenüs 2 kök 5. Diğer taraftan şuna da bir E noktası demiş olalım. ABE üçgenine bakarsak orada da Öklit bağıntısı kullanılabilir. B açısı 90 derece, 2'nin karesi 4. Bu 4 ile 1'in çarpımından OE'de yine 1 birim olmalı. Aynı şekilde karşılıklı kenarlar eşit. DC'de 2 kök 5 olacak. Şimdi C noktasının koordinatlarına ulaşmaya çalıştığımız için şöyle C noktasından y eksenine bir dikme çizelim ve buradan benzerlik uygulayalım. Açıları isimlendirelim arkadaşlar. Alfa, beta diyecek olursak 1 alfa 1 beta toplamda 90 derece olacak. C'nin tamamı 90 derece. Bu açı beta olduğuna göre o zaman şuraya kalan alfa olmalı. Dolayısıyla buraya da kalan beta olmalı.
Şimdi bu içini kırmızı renkle taradığım iki üçgenin benzerliğini uygulayabilirim. Arkadaşlar alttaki üçgende OBE üçgeninde BE uzunluğu kök 5 birim. 1, 2 kök 5 üçgeninden kök 5 Pisagor'dan bulabilirsiniz bunu. Şimdi alttaki üçgende 90'ın karşısı kök 5 iken üstteki üçgende 90'ın karşısı 2 kök 5. Yani 1'e 2 oranı var aralarında dikkat ederseniz. O zaman alttakinde beta'nın karşısı 2 ise üsttekinde beta'nın karşısı 4 olması lazım 2 katı olduğu için. Alttakinin 2 katı üsttekinde geçerli. Alttakinin alfanın karşısı 1 ise üsttekinin de alfanın karşısı 2 olacak. Toplamda OD'nin 8 olabilmesi için de şu 8'i buradan kaldıralım artık. Alttaki parçanın 6 birim olması lazım. Bu da zaten C noktasının koordinatları demek. Bakın apsis değeri 4 birim oldu. Ordinat değeri de 6 birim oldu. Bizden istenen 4 ile 6'nın çarpımı olduğundan da cevabımız 24 olacak. 9. soruda dik koordinat düzleminde OA BC'ye eşit, BC'nin 3 katı AB'nin 2 katına eşit verilmiş. Burada arkadaşlar BC'ye 2K dersek OA yine 2K olacak. AB yine 3K'ya eşit olmalı. C noktasının koordinatlarını eksi 7'ye 24 olarak vermiş ve bizden OA'yı yani 2K'yı istemiş. Şimdi C'nin koordinatlarına sahip olduğumuza göre C noktasından şöyle x eksenine doğru bir dikme çizelim. Apsis değeri 7, ordinat değeri 24. Şunun tamamının 7, bunun da 24 olduğunu biliyoruz. Tabii ki apsis eksi 7 ama sonuçta CH dikme olduğu için OH uzunluğunun artı 7 birim olması lazım. Buradan arkadaşlar C noktasıyla O noktasını birleştirirsek 7, 24, 25 özel üçgeninden dik kenarlardan biri 7, diğeri 24 olduğu için hipotenüsün yani OC'nin 25 olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan OA ve CB birbirlerine paralel. Çünkü dikkat ederseniz aralarındaki açılar 90'ar derece. Birbirlerine paralel ve uzunlukları da yine birbirine eşit olduğuna göre benzerlik oranı da 1'dir. 2K'ya 2K. O zaman buradan 3K'yı eşit iki parçaya bölmesi lazım. Yani 1,5K'ya 1,5K şeklinde olmalı. Aynı mantıkla şu uzunluklar da kendi aralarında eşit. Her biri 25 bölü 2 birim olması lazım. Şimdi burada 1,5K, 2K ve 25 bölü 2 uzunlukları var. Dik kenarlardan biri 1,5K, diğeri 2K olursa hipotenüs 2,5K olur. 3, 4, 5 üçgeninin katları şeklinde arkadaşlar. 3, 4, 5'in yarısı kadar. Bakın 3'ün yarısı 1,5, 4'ün yarısı 2. O zaman 5'in yarısı buradaki 25 bölü 2 eşit olmalı. Dolayısıyla 5 bölü 2K'nın 25 bölü 2'ye eşit olduğunu biliyorsak buradan 1K'nın 5 olduğunu buluruz. Soru bize OA uzunluğunu yani 2K'yı sormuş. K gördüğümüz yere 5 değerini yazdığımızda 2 çarpı 5'ten cevap 10 birim bulunur.
10. soruda ABC üçgeninde verilenlere göre BD kenar ortayının uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar D noktası AC doğru parçasının orta noktası. Öyleyse eksi 2 ile 4'ü toplayıp 2'ye bölerek apsisini bulabiliriz. Eksi 2 artı 4 bölü 2. O da 2 bölü 2'den 1 yapacak apsis değeri. Ordinatına da yine 4 ile 6'nın toplamının yarısıyla ulaşabiliriz. 4 artı 6 10 bölü 2'den 5 olacak. Şimdi artık B ve D noktalarının koordinatlarını bildiğimize göre BD kenar ortayının uzunluğunu bulabiliriz. Apsisler 7 ve 1. 7 ve 1 arasındaki fark 6, 6'nın karesi artı. Eksi 3 ile 5 arasındaki fark 8 birim, 8'in karesi. Bu kareler toplamının karekökü de iki nokta arası uzaklık olacak. 36 ile 64'ün toplamı 100 yapar. 100'ün karekökü de 10'a eşittir. Doğru cevap D şıkkı olacak. 11. soruda ABCD dörtgeninde verilenlere göre EF uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar E noktası A ve D noktalarının orta noktası, F de yine B ve C noktalarının orta noktası olduğundan orta nokta koordinatları formülünden E ve F'ye ulaşabiliriz. 9 ile eksi 3'ü topladığımızda 6, bunun yarısı 3 olacak. Yine 6 ile 4'ü toplarsak 10, 2'ye bölersek 5. E noktasının koordinatları 3,5. Aynı şeyi C ve B için uygulayalım. 8 ve 14 toplanırsa 22, 2'ye bölersek 11 olacak F noktasının apsisi. Ordinatlar 37'ye 3 topladığımızda 40, 2'ye bölersek 20. Şimdi E ve F noktasının koordinatlarına ulaştığımıza göre iki nokta arası uzaklık formülünden EF uzunluğunu bulabiliriz. İki nokta arası uzaklık formülünü de arkadaşlar dik üçgen mantığından hesaplayabiliyoruz demiştik hatırlarsanız. Bunu şöyle uyguluyorduk. Verilen koordinatların apsisleri arasındaki farkı, burada 3 ile 11 arasındaki fark 8 birim, bunu yatay dik kenara, ordinatlar arasındaki farkı da 5 ile 20 arasındaki fark 15, bunu da dikey olan dik kenara koyduğumuzda bize sorulan EF uzunluğu bu dik üçgenin hipotenüsüne eşittir. 8, 15, 17 diye bir özel üçgen biliyoruz. Buradan EF arasındaki uzunluğun 17 birim olduğunu elde ederiz. Doğru cevap D şıkkı olacak. 12. soruda A ve B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada A ve B noktalarını temsil olarak burada nizami bir şekilde çizmek zorunda değiliz. Sadece göstermelik olarak şöyle belirtmiş olsak yeterli olur. A noktası eksi 1'e 3, B noktası da 5,5. Bunları koyalım. Şimdi bunlara eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerini bulalım. Arkadaşlar geometrik yerden kasıt bunları sağlayan ortak denklem. Bu denklemi bulmamızı istiyor. Şimdi A ve B'ye eşit uzaklıkta bulunan noktalar A ve B'nin tam orta noktasından geçer. Mesela bu kırmızı ile işaretlediğimiz nokta bu ortak noktalardan biri. Ama sadece bu değil. Mesela şuradan bir nokta seçtiğimde bunun da A'ya ve B'ye uzaklıkları yine birbirine eşit. Aynı mantıkla biraz daha ileriden seçebiliriz. Dolayısıyla biraz daha aşağıdan seçebiliriz. Şimdi genelleyecek olursak bu noktalar bütünü sevgili arkadaşlar şöyle bir doğru oluşturmaktadır. Dolayısıyla bu doğrunun denklemini istiyor bizden. İşte o eşit uzaklıktaki noktalar bütünü, onların geometrik yeri bu doğruyu siyah renkte gösterdiğimiz doğruyu temsil etmektedir. Şimdi öncelikle şu orta noktayı bulalım. Orta nokta formülünden eksi 1 ile 5'i toplarsak 4. Bunu da 2'ye bölersek 2. Yine 3 ile 5'i topladığımızda 8, 2'ye bölersek 4. Bunun noktası, bu doğrunun bir noktasının 2'ye 4 olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan bu iki doğru birbirine dik olan doğrulardır. Bu yüzden de eğimler çarpımı eksi 1'dir hatırlarsanız dik doğruların eğimler çarpımı eksi 1'e eşittir. Şimdi AB doğrusunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkından 5 eksi 3 bölü 5 eksi eksi 1. 5 eksi eksi 1. Buradan arkadaşlar 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 olarak bulunur. Şimdi bizim aradığımız siyah renkli doğru bu doğruya dik olacağına göre eğimler çarpımının eksi 1 olması lazım. 1 bölü 3 ile neyi çarparsak eksi 1 olur. Buradan m değerinin eksi 3 olduğunu buluruz. Yani biz şu anda 2,4 noktasından geçen ve eğimi eksi 3 olan doğrunun denklemini bulmaya çalışıyoruz demektir. Bunun için bu doğrunun üzerinden şöyle bir tane x virgül y seçmiş olalım ve eğim eşitlemesi yapalım. Sonuçta 2,4 noktası da x, y noktası da bu siyah renkli doğrunun üzerinde olduğuna göre y'ler farkı y eksi 4 bölü x'ler farkı x eksi 2 bu doğrunun eğimine eşittir ve eğiminin de eksi 3 olduğunu bulmuştuk. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda doğru denklemini elde etmiş olacağız. Y eksi 4 eşittir eksi 3x artı 6. Şıklara dikkat ederseniz hepsinde y yalnız bırakılmış. Biz de bu nedenle eksi 4'ü eşitliğin diğer tarafına atarsak y eşittir eksi 3x artı 10 değerini buluruz. Doğru cevap buradan A şıkkı olarak elde edilir. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.